Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli Çameliler. TOKİ'nin konut sahiplerine anahtar teslim programına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere yüklenici firma Çınar Proje'nin sahibi Sayın Hekim Gündüz'ü kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli hak sahipleri ve kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Çevre Şehircilik, İklim ve Değişiklik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından ihalesi yapılan ve firmamız Çınar, Çınar Proje uhdesinde tamamlanan Denizli ili Çameli ilçesi Bıçakçı Mahallesi yüz otuz üç adet konut inşaatı ile altyapı ve çevre düzenlemesi işi ilçemiz ve hak sahiplerine hayırlı olsun. Bugün itibariyle anahtar teslimatını yapacağımız konutların salı, çarşamba, perşembe günü devam edecektir. Bu süreçten sonra yirmi dört Aralık itibariyle TOKİ uzmanımız Sayın Hüseyin Bey gelerek hak sahipleriyle bir araya arada bulunarak yönetim seçimini gerçekleştirecektir. Bu güzel ve anlamlı hizmetin burada hayat bulması için çok büyük emekler veren Sayın Belediye Başkanımıza bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyor. Sağlıklı günlerde oturmanızı temenni ediyoruz. Saygılarımla.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Çameli Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Arslan'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, çok değerli meclis üyelerim, değerli hak sahiplerim, TOKİ'den gelen arkadaşlarımız, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Öncelikle hayırlı, güzel bir günde, güzel bir e, işin başlangıcını inşallah sizlerle beraber yapmış olacağız. Daha doğrusu bitmiş olan bir şeyin başlangıcı sizlere teslim etmiş olacağız. Uzun süreli bir e, soluklu bir süreçti. Biz beş yıl öncesinde birinci TOKİ çalışmamızda aslında şimdiye kadar birinci etabı tamamlanmış olmamız gerekiyordu. Ama sizin de malumunuz birinci etapımızda fay hattı çıkmasından dolayı, maliyetlerin yüksek olmasından dolayı ihale iptal etmek zorunda kaldı. Ee, daha sonrasında TOKİ ile yaptığımız görüşmede Bıçakçı'da bize ait e, bir yerin devriyle artı e, yer yetersizliği sağ olsun burada sayın kaymakamlarımız da destek oldular. Eski okul yerinde TOKİ'den dahil edilerek yirmi, yaklaşık yirmi bin metrekarelik bir alana yüz otuz üç konut sığdırma şansımız oldu.
Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve TOKİ aracılığıyla yapılan bu projelerin sağlamlığı zaten depremlerde tescillenmiş oldu. Yani bu konutların ne kadar sağlam olduğu, ne kadar güzel olduğunu anlatmaya gerek yok. Bunu bütün toplumumuz biliyorlar. Ben bu e, nedenle Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve TOKİ Başkanlığımıza çok çok teşekkür ediyorum bu tür bir çalışmalar yaptıkları için. Tabii burada maksadımız şuydu: vatandaşlarımıza kaliteli, daha ucuz, ödenebilir ki TOKİ'nin en iyi şartlarından bir tanesi uzun vadeli ödeniyor olması. Bir taraftan da biz imar planlarında bunu e, hassasiyetle uğraşmamızın nedeni e, sosyal donatı alanları. Şimdi Bıçakçı'da yapmış olduğumuz yerde camimiz hemen yüz metre, okulumuz hemen iki yüz üç yüz metre uzaklıkta. E, planda koyduk ama e, orada okul da yapsak, cami de yapsak sizin maliyetlerinizi yansıyacaktı. Bu sosyal donatı alanlarının yerini ayırarak, yapmayarak sizlerin de maliyetlerini düşürmek için elimizden geleni yapmış olduk. Bugün anahtarları teslim edeceğiz ve e, son süreç tamamlanmış olacak. Sizden ricamız şu, özellikle bugün, yani e, bugün D blokların teslimi yapılacak ama yarın diğer bloklarla devam edecek ama D bloğun haricinde arkadaşlar var burada. Bakın TOKİ'den gelen arkadaşlarımız var. TOKİ, yüklenici firma, müşavirlik, e, belediyemizden de bir temsilci inşallah oraya e, koyacağız. Anahtarlarınızı teslim alırken herkes hak sahibi olduğu konutlara baksınlar. Olabilir. E, şimdi birkaç tane cam kırığı olduğuna dair şikayetler var. Basınçtan dolayı camlar kırılabiliyor. Daha önce yaşadığımız bir olay. E, olmuştur. yüz otuz üç tane konut. Orada bir işçilik hatası olmuştur. Tezgah kırılmıştır, cam kırılmıştır vesaire. Bunları tutanağınıza bağladığınız zaman hak sahibisiniz arkadaşlar. Yüklenici firmamız da bunu uygun bir zamanda e, tamamlamakla yükümlü. Bir yılda zaten arkadaşlarımız burada olacaklar. E, onlarla irtibatımız olacak. Bugün özellikle anahtarını alacak arkadaşlarımız dairelerine baksınlar. Orada herhangi bir hata varsa daha sonra bunu düzeltme şansımız biraz zor. Buna dikkat edilmesini özellikle sizlerden rica ediyorum. Allah nasip ederse biz bu görevde olduğumuz müddetçe, tabii bu Çameli'deki doğalgaz hizmetini bize kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ee, Çameli'ye özel vermiş olduğu talimatla Çameli merkezdeki üç mahalleye kazandırdık. İnşallah biz görevi devam ettiğimiz müddetçe, Cumhurbaşkanımız başımızda olduğu müddetçe bizim hedefimiz yeni mahalle Yunuspınar gelecek yıl bitmiş olacak. Ondan sonraki yıl hedefimiz Yumurtaş Mahallesi. Yumurtaş Mahallesi'ni bitirdikten sonra Bıçakçı Mahallesi'nde doğalgaz yatırım programını aldırmak hedeflerimizden bir tanesi olacak.
Diğer size söyleyeceğim bir müjde de to- toplu ulaşım. Bununla ilgili arkadaşlar gerekli çalışmalar yapıyorlar. Eski D dört belgeli olan bir hattı orada canlandırıp TOKİ, Çameli, hatta sadece Çameli değil, Çameli Okullar bölgesindeki çalışan arkadaşlarımızın, memurlarımızın işini görecek şekilde bir toplu ulaşımla ilgili çalışmamız devam ediyor. Herhalde en yakın zamanda onu da devreye almış olacağız. Sizlerin hizmetlerini sunmuş olacağız. Evet, Bıçakçı'da e, ki bu proje tamamlayınca ikincisini hemen startını vereceğiz. Güzel bir proje oldu. Ben başta yüklenici firmamız olmak üzere, müşavir firmamız olmak üzere, e, Toplu Konut İdaresi Başkanımız ki biz bu projeyi ilk başladığımızda Toplu Konut İdaresi Başkanımız şu andaki e, muhtemelen e, il, ilçesini karıştırabilirim ama Fatih Belediye Başkanımız e, la Ergün Bey ile beraber başlamıştık. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Çevre Şehircilik Bakanımıza ve bakanlığımıza ve başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. İlçemize hayırlı uğurlu olsun. Birinci TOKİ çalışmamız. İnşallah ikinciyi de yapmak bizlere nasip olsun. Buradaki hedeflerimizden bir tanesi de kira artış oranları. İnşallah sizler hak sahipleri olarak oralara geçtiğiniz zaman Çameli'deki kira ateşi bir nebze olsun sönmüş olacak. Piyasada bir denge bulmuş olacağız. Bu yüzden toplu konut bizler için önemli. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlıcakla, mutluluk bir şekilde ailenizle birlikte oturmayı Rabbim sizlere nasip etsin diyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi konut sahiplerinden temsili olarak anahtar alacak olanlardan Fikriye İpek, Ali Genç, Berent Güngör, Erkan Gencer, Hüseyin Hoş'u sahneye davet ediyorum.